Obezitenin zaten tedavisi genellikle ameliyatsız olur. Ameliyatsız olmalı. Ameliyat hiçbir çaremiz kalmadığında ve hayati tehlikeler var ise o zaman endikasyon olabilir. Dolayısıyla obezite dediğimiz ve metabolik sendrom diye artık sınıflandırdığımız kilo sorunumuzu çözmek için kullanacağımız birçok metot var. Beslenme. Zaten beslenme olmazsa olmaz. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunun yanında obeziteye sebep olabilen hormonal bir problem varsa hekiminiz bununla ilgili hormonları düzenleyici, destekleyici ilaç, vitamin, mineral size verebilir. Bunun yanında iştahınızı azaltıcı ve metabolizmanızı hızlandırıcı bazı yollar, metotlar var. Biorezonans başta gelen bir metot. Akupunktur tedavisi yine buna benzer bir metottur. Bunları uyguladıktan sonra yine destekleyici olarak da spor, hareket etmek, yani metabolizmamızı hızlandırmaya destek olacak, metabolizmamızı hızlandırmayı teşvik edecek yolları da eklerseniz gerçekten doğru bir şekilde sağlıklı kilo verebilirsiniz. İlla ki ameliyata gerek yok. Dediğim gibi bu yolların hiçbirinden bir çözüm bulamazsanız ameliyat o zaman düşünmek lazım.